Herkese selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Umarım sizler de iyisinizdir. Yeni bir gündem videosuyla tekrardan karşınızdayım. Vallahi bunu cumartesi atacaktım. Cuma yeni şarkılar yayınlanıyor ya, ben de hemen videosunu çekiyordum. Fakat yeni diss şarkıları yayınlandığından dolayı bugüne nasip oldu. Umarım video hoşunuza gider. Hoşunuza giderse videoyu beğenerek bunu belli edebilirsiniz. Sizlere zorla like atın demek istemiyorum. Yeni çıkan şarkılar ve yeni çıkan haberleri de bu videoda öğreneceksiniz. Neyse çok uzatmayalım. Intromuzdan sonra olaylara bakalım.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Energy is 666 and minus blessed. Thank God I put them crosses on before we met.
On my ass about some fucking bodies. So many fucking homies, so many niggas dropping.
Let them spin like a spiral. Straight up. I don't got no love for no rival. Straight up. Put them on the
I need a lick. I dreamed about it since I was a jit. Nigga unlit, how can I miss? Came from the bottom and got me a check. Bitch, I'm
Toes down on the gravel. Bitch, you got your E's mixed up. This ain't Scrabble. I got some slices put up case I gotta go to war.
They hurt him bad, so bad, he could feel it in his.
It hurts for me to think about what life could possibly be like without you.
I don't come kilometers, I don't walk that many kilometers. People think I be Johnny just come.
We almost slice the green like a lawnmower till we all on, never fall off. Hear a boss talk, you don't hear me.
Cuma çıkanlardan en beğendiğim şarkı 21 Savage'ın Spiral şarkısı oldu. Yani şarkısı bir kenara, klibini çok beğendim. Elinde böyle testere, tam da kendi sertliğini, vahşiliğini yansıtan bir klip olmuş. Yanlış hatırlamıyorsam bir korku filmi için yapılmış bir şarkıydı. Diğer taraftan Joyner Lucas'la Lil Baby'nin şarkısını da çok beğendim. Cuma çıkanlardan iki şarkı benim favorim oldu diyebilirim. Sizlerin şarkıları ne oldu, bunu mutlaka yorumlara yazın. 30 Nisan günü DJ Khaled'in Khaled Khaled albümü yayınlandı. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Ben böyle söylüyorum. Albümdeki isimlere baktığınızda Justin Bieber, 21 Savage, Roddy Ricch, Lil Baby, Migos, Cardi B, Lil Durk, DaBaby, Post Malone, Megan, yani birçok isim var. Lil Wayne. Bu arada diğer isimlere de baktığımda Justin Timberlake var, Nas var, Jay-Z var. Yani hocam albümdeki isimler çok güzel fakat bu albüm gerçekten ortalama bir albüm. Çok da beğendiğim bir albüm değildi. İnsanlara ben kaliteli bir müzik sunayım değil de tamamen daha fazla para kazanmak için yapılmış bir albümdü. Yani özellikle Cardi B'nin şarkısı beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Zaten albüm 30 Nisan günü yayınlandı. 29 Nisan günü kendisi DJ Khaled yani Twitter hesabından işte Cardi B bana vokallerini gönderdi, bu listeyi güncelleyin tarzında bir gönderi paylaştı. Zaten şarkıyı dinlediğinizde mix mastering'de büyük bir sıkıntı var. Albümden en beğendiğim şarkı I Did It şarkısı oldu. O da Post Malone'un nakaratından dolayı. Gerçekten çok beğendim. Diğer verse'ler çok da beni tatmin etmese de sırf bu nakarat için o şarkıyı Dinliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Geçtiğimiz günlerde Kanye West'in ayakkabısı açık arttırma ile satıldı kardeşlerim. Bu ayakkabıyı kendisi 2008 yılında Grammy Müzik Ödülleri'nde kendisi giymişti ve bu ayakkabı rekor bir fiyata satıldı. 1.8 milyon dolar, yani yaklaşık 14 milyon TL'ye geliyor. Böylelikle bir çift ayakkabı için verilmiş en yüksek para bu oluyor. Yani ben açıkçası bu ayakkabıya bu kadar para vermezdim. Sizler verir miydiniz bilmiyorum. En son 2020 yılında da Michael Jordan'ın imzalanmış bir ayakkabısı 560 bin dolara da satılmıştı. Bu arada 6ix9ine'ın da bir şapkası satılığa çıktı kardeşlerim. Bu kendisi bir konser vermişti. Sahnede nasıl gaza geldiyse artık gitmiş insanların üzerine atlamış. Aralarından bir akıllı arkadaş da çaktırmadan şapkasını çalmış. Artık aldıktan sonra gitti mi ne yaptı bilmiyorum. Bu şapkada toplam 100 bin dolara açık arttırmaya koyulmuş. Alıcısı oldu mu bilmiyoruz ama bunun kim gördüyse artık direkt haberleri kendisi vermiş. Bu arada 6ix9ine'ın konser olaylarına da videonun ileriki dakikalarında değineceğim. Daha detaylı konuşuruz. Bir sıradaki haberimize geçelim. Pop Smoke dinleyicilerine iyi bir haberim var. Kendisinin hem prodüktörlüğünü hem de menajerliğini yapan Rico Beats Instagram hesabında bir gönderi paylaştı. Pop Smoke'un yeni bir albümü üzerinde çalıştığını ve yakında da böyle bir albümün geleceğini duyurdu. Gerçekten güzel bir haber. Nasıl bir albüm olacak inanın ben de büyük beklentiler içerisindeyim. Sizlere soruyorum, en son albümü gibi büyük bir ses mi getirir yoksa ortalama bir albüm mü olur? Albümdeki şarkılar solo ağırlıkta olursa belki de arada kaynayabilir, çok da ses getirmeyebilir. Fakat 3-4 tane böyle büyük bir rapçi koyarsak hani daha böyle dolu bir albüm gözükebilir diyorum. Beklentim dediğim gibi fazla. Bir sonraki haberimize geçelim. Geçtiğimiz günlerde rapçi DDG Twitter'da bir gönderi paylaştı. Ben bunu çok doğru bulmadım. Yine de sizinle de paylaşmak istiyorum. Yazmış olduğu yazı şuydu: TK eğer özgür olsaydı Drake'in seviyesinde olurdu yazısını paylaştı. TK şu an hapiste, genç bir arkadaşımız. Drake şarkısından sonra zaten herkes tarafından tanınan bir isim oldu. Yani Drake'in seviyesinde ben olacağını açıkçası düşünmüyorum. Yani eğer özgür olsaydı şu an Spotify'da ortalama 10-15 milyon bir dinleyicisi olurdu. Drake'e baktığımızda Spotify'da neredeyse en fazla dinlenen ilk 5 rapçilerden birisidir. Yani illa TK Drake şarkısıyla patladı diye bu kadar da kıyaslama yapmak doğru olmaz. Adamın çıkardığı her şarkı zaten hit oluyor. Bilmiyorum, bunu ben çok doğru bulmadım ama yine de sizinle de paylaşmak istedim. Geçtiğimiz haftalarda hatırlarsınız ki 2002 doğumlu Lil Mosey bir kadına ikinci dereceden tecavüz etmekte suçlu bulunmuştu. Hatta duruşmaya bile katılmadı. Evet, ömür boyu hapis bekleniyordu. Yeni bir güncelleme geldi. 27 Nisan Salı günü avukatıyla birlikte mahkemede gözüktüler ve yapmış olduğu suçu kendisi de kabul etti. Tabii ilk başlarda kefalet mevzusu oldu. Fakat bu dava dosyaları Lil Mosey'nin 5 yıldır yaşamadığı bir adrese gönderildiğinden dolayı bu olaylardan hiçbir haberi yoktu, hiçbir bilgisi yoktu. Savcı tarafından 50 bin dolarlık kefalet ücreti onaylansa da duruşması Ocak 2022 tarihine ertelendi. Açıkçası ben De hapse gireceğini düşünmüyorum. Evet, hazır hapis demişken de NBA YoungBoy'un haberini sizlere aktarmak istiyorum. Neden içeride diye merak ediyorsanız gündem videomuzda zaten ele almıştık. Hani onu da gidip kanalımdan bakabilirsiniz. Haziran ayında bir duruşması bulunmakta. O sürece kadar zaten kendisi parmaklıklar ardında. Geçtiğimiz günlerde bir tane hayranı kendisine mektup göndermiş. Bu mektubu gören NBA YoungBoy da kendisini aramış. Tabi hayranı da bu anı videosuyla ölümsüzleştirmek istemiş.
I never knew anything like that. I was calling to thank you for writing me. I got your letter. It made me smile.
Oh my gosh, you're welcome. I
Kaydedilen videoda NBA YoungBoy hayranına bana yazdığın için sana teşekkür ediyorum. Aslında seni bunun için aradım. Yani yazmış olduğum mektup beni çok güldürdü diyor kendisine. Hayranı da işte seni çok seviyorum. Tanrım gözyaşlarına boğuluyor. Böyle yani kısaca aktarmam gerekirse kendisine helal olsun diyorum. Öyle dışarıdan ne kadar serseri psikopat birisi olarak gözükse de aslında içinde bir duygusallık var ki hayranını arayıp böyle teşekkür etmiş. Vallahi şaşırttı benim. Sıradaki haberimize geçelim. Şimdi Eminem'in haberine değinmek istiyorum. Kendisi geçtiğimiz günlerde Clubhouse'da bir tane odaya katılıyor. Odanın içerisinde arkadaşları bulunmakta. Öyle takılıyorlar kendi aralarında. Clubhouse etkinliğine katılmadan önce kendisinin şöyle bir açıklaması olmuştu. Çocukluğumdan beri çizgi romanlardan beyzbol kartlarına, oyuncaklara, kasetteki her rap albümüne kadar her şeyi topluyorum. Bir yetişkin olarak benim için pek bir şey değişmedi açıklamasını yapmıştı. Odaya girdikten sonra da insanlar bundan hani bu konu hakkında biraz daha açıklama yapmasını istediler ve kendisi de mecbur kalaraktan şöyle bir açıklama yaptı. İşte Nas'ın ilk albümünü açılmamış bir kasetini 500 ile 600 dolar arasında bir parayla satın aldığını söylüyor. Genelde bunlar değerlidir. Kimse bu albümün kasetine sahip olamayacak, kimse onu açamayacak diyor kendisi. Çünkü mağazalarda genelde saklarlar falanlar filanlar diyor. Aslında çok da bir haber niteliği taşımıyor. Fakat yani Eminem sevenlere dedim hani böyle bir haber aktarayım. Geçtiğimiz günlerde Travis Scott yeni bir duyuru paylaştı kardeşlerim. 2021 yılı bitmeden önce bir konser yapmayı planlıyormuş. 5 ile 6 Kasım arasında. Yani o zamana kadar herhalde virüsler biraz daha azalır diye umuyorum. Bilmiyorum, belki de mesafeli yapılır konser. Yani çok da bizim umurumuzda değil. Yani Türkiye'de olmadığı sürece biz ne yapalım oradaki konseri. O tarihe kadar herhalde Travis Scott da Utopia albümünü yayınlamış olur diye tahmin ediyorum. Onlar canlı canlı dinlerken biz de YouTube'dan böyle videolarına bakarız. Hazır konser demişken videomun başındaki 6ix9ine konserine değinmek istiyorum. Kendisi sanırım bugün 3. konserini gerçekleştirecek. Vallahi şaşırdım, ben bu kadarını da beklemiyordum. Herhalde konsere girmeden önce bayağı bir kontrol yapıyorlardır diye düşünüyorum. Arkadaş nasıl gaza geldiyse artık insanların üzerine atladı. Bir tane akıllı arkadaş bunun şapkasını aldı. Sonra açık arttırmaya koydu. Bir diğeri de böyle kolyesini almaya çalıştı. Hatta almaya çalıştı fakat kolye yere düşmüş. Yere düştükten sonra da güvenlikler tarafından kolye alınmış. Zaten avukatı da bir açıklama yaptı. Durumundan gayet mutlu olduğunu, pahalı mücevherlerinden hiçbirini de kaybetmediğini söyledi kendisi. Tamam, güzel konserlerini yapıyor da hocam bu konser sonrasında belki bir takım insan kendisine suikast yapabilir mi diye düşünmüyor değilim. Tamam yapabilirlerdi hocam, yanında şimdi korumaları var. En kötü 6ix9ine'ı füzeyle öldürebilirler. Yani birinin de gelip yanına yaklaşacağını da ben düşünmüyorum. O kadar korumaları var. Yani bilmiyorum, tepede de artık bir sniper'cı biri olur. Anca öyle belki bir şeyler Deneyebilirlerdi. Ne bileyim abi, vallahi hiç diyecek bir şeyim yok. İleride neler olur onu da sizlerle birlikte göreceğiz. Bu arada videonun da sonuna geldim kardeşim. Gereksiz haberleri sizle paylaşmak istemedim. Ne bileyim abi, Kodak Black annesine gri almış. Onun dışında Lil Durk de Chicago'da bir mahalle satın almayı düşünüyormuş. Yani bu tarz haberleri ben paylaşmak istemedim. Boşuna zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Kısa ama detaylı bir şekilde sizlere paylaştım. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.